Figure AI biliyorsunuz, Figure isimli robotları var. Figure 2 BMW'nin fabrikasına çalışıyordu ama şimdi hatta o fabrikadaki çalışmalar Figure 2'nin çalışmalarını bitiriyorlar. Figure 3'e artık geçiliyor diye biliyorum. Bir yandan da Figure AI böyle riskli bir robot davasıyla karşı karşıya. İçeride çalışmış biri, ayrılmış biri şirketin iç yönetimini ifşaladı. Ne oldu? Figure AI'ın eski ürün güvenlik müdürü var. Robert Grundle isimli. Şirkete bir dava açtı ve iddiası da şöyle. Robotlar bir insana zarar verebilecek, işte kafasını kırabilecek güçte ve ben bunu söylediğim için beni kovdular diyor. Bu eski Figure AI'ın ürün güvenlik müdürü. Peki ne oldu? Grundle arızalanan bir robotun çelik buzdolabı kapısına yaklaştığını ve orada ona vurarak böyle yarım santimlik bir yarık açtığını söylüyor ve bunun önemli bir tehlike olduğunu ama yöneticilerinin bu tehlikeyi görmezden geldiğini söylüyor. Neden? Çünkü orada bir insan da olabilirdi diyor. Yani robot arızalanıyor ve gidiyor buzdolabına vuruyor. Herhangi bir öyle komut olmadığı halde. Bu ürün müdürünün yaptığı iddiaya göre de CEO şirket şimdi yeni değerleme ile işte yeni para topladı, yatırım aldı. O yüzden de etik kuralları ve güvenliği de ikinci plana attığını söylüyor bu eski çalışan. Para almak için yatırımcılardan da bu güvenlik planını geriye ittiğini söylüyor açıkçası. Figure AI ise buna cevap verdi ve bu iddiaların yalan olduğunu ve bu işten çıkarılan kişinin performansının düşük olduğu için işten çıkarıldığını söyledi. Bakalım göreceğiz yani bu arada insansı robotlar üzerine açılan ilk ifşa davası.